Bunlar fi kesi ya. Bunlar fi samanı iyi gidiyor. Hem balyasından hem fi samanından yiyorlar. Haydi ne diyorsunuz? Kocamanlar. Koca inekler. Ama ayakkabılar ayrı. Ahırda giydiklerini ayrı. Atlarını bir temizleyeyim. Oy. Kocamanlar. İnekler. Ha, koca inek. Beni gözlüyor. Beni gözlüyor, beni. Kulağıma ne bir kaşısın diye şöyle. Kaçmayın koca inek. Ver şöyle. Herkes hizaya geçsin. Öyle yok. Kurbanlık sen de geç bakayım. Şimdi işte atlarını temizleyip ineğe sağacağız. Ondan sonra akşam yemini vereceğiz samanıyla. Ondan sonra bundan çaresine bakacak yani. Eşek var. Öte. Öte.
Geç bakayım böyle. Böyle yiyoruz. İşimiz, gücümüz böyle yemek. Vallahi temiz oldu muydu? Sevineyim. Şey önce şöyle bir kafasını alacağım. Küpürüne şey varsa. Ondan sonra şöyle çiçeklerini yıkayacağım. İnek de seni yalayacak. Şöyle.
Ne kadar süt çıkıyor tahmini?
Yaklaşık 4,5 litre süt çıkar. 5 litreyi de sabahleyin çıkar. Günlük 9-10 litre.
Maşallah güzel çıkıyor.
Evet.
Daha tam indirmedi bile.
İndirmedi daha iyi.
Günlük 9 litre süt veriyor.
Ha.
Peki bunlar faaliyete geçtiği zaman bunlar ne kadar verecek?
Bunlar da verir aynı sütü.
Mesela şu an gösterdiğim karnında yavrusu var. Bir ay sonra yavrulayacak.
O zaman o daha çok çıkar yavrulu. Bu şimdi şu anda kısır inek sayılır.
O zaman iki inekten günde sen 18 litre süt alacaksın tahmini.
18-20 litre süt alırsın. Üç inekten yazın bu çoğal o yazın. Bu kış gününde anca şey diyor.
Yazın ne kadar olur?
Yazın bunlar 15'er litreye çıkar.
İnek başı.
Tabii. Bir yol doldurduk, bir daha gidiyor.
Akşam sütü sabaha göre biraz daha az çıkıyor.
Tabii az çıkar. Oo, sen orada çok saman var. O niye öyle? Ben bugün bir şey artırmışım. Bunların hepsinin bugün samanı fazla gelmiş.
Yiyememişler mi? Fi balyasını.
Ya bunlar pencere içi. Heş! Yemiş bak. Kes samanını burada yeme. Heş! Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi şu tastan alıyor. Bu şimdi bunun şeyi şöyle Ondan sonra şuraya gidiyor.
Bu hazır aldığın yem.
He.
Peki şimdi atacağım.
Şimdi atacağım bu varillerde yem var. Bunu bunun içine dokuyorum. Şöyle. Kargalıyorum. Ondan sonra koyuyorum.
Varilin içindeki hangi yem?
Bu arpa kırması, buğday kırması.
Bize bir gösterir misin hangisi olduğunu?
Şunlar arpa kırmasıyla buğday kırması.
İnce olanlar.
He, şunlar da hazır yem.
Büyük olanlar.
He.
İnce yemleri kendin çekiyorsun.
He. Dermanla kendim çekeyim şu dermanla.
Değirmen de burada.
Görüyor musun işte? Yem çok. Buna da 3 tas. Bir tas hazır yem, 2 tas kırma yem. Karışık hazır yemine.
Yemi seviyor bu.
Ya. Kocunek de aynı. Bir tas. Ama bir tas da bundan. Bunun bir tası şeyin üstündeydi hazır yemin. Ondan sonra dönüşte artarsa bir daha çekeriz. Bu da koca duvarın.
Onlar normal kırma yem.
He?
Normal kırma yem.
Bununki kırmayla hazır yem karışık bunlarınki. Bunlarınkinde birer tas da sade hazır yem var. Tamam arkadaşlar. Herkese bol seyirler.